Clash ZJ kanalına hoş geldiniz. Bu ayki lig savaşlarının da sonuna geldik arkadaşlar ve ZJ klanı olarak maalesef bu ayki lig savaşlarını 7. sırada tamamladık. Yapacak bir şey yok. Rakipler çok iyi saldırılar yaptılar ve bizler de saldırılarda çok talihsizlikler yaşadığımız için maalesef kaybettik yani. İyi olan kazandı, iyi savaşan kazandı. Sağlık olsun. Bu konuda fazla konuşmak istemiyorum. Ama ve lakin hep kazandığımız savaşları değil de kaybettiğimiz savaşları da görün istiyorum. Görmüş olduğunuz üzere Usta 2 liginden Usta 3'e düştük ama hiç problem değil. Önümüzdeki lig savaşlarında bunu kesinlikle telafi edeceğiz yani. Bu arada klasik savaşlarda güzel bir seri yakaladık. Gittiği yere kadar gideceğiz arkadaşlar. Buradan da klan savaşlarında bulunan bütün kardeşlerimi, arkadaşlarımı tebrik ediyorum. Sonrasında lig savaşlarıyla alakalı bir tesellimiz var. <laughs> O da alt klanımız Osmanlı ordusunun bütün klanları yenerek, bütün savaşları kazanarak birinci sırada olmaları arkadaşlar. Şimdi direkt Osmanlı ordusu klanına geçeceğim ve oradaki lig savaşlarından bahsedeceğim sizlere. Evet, kendimize yetki verdik. Aleykümselam. Evet, göstereyim şöyle arkadaşlar sizlere. Görmüş olduğunuz üzere bütün savaşlar kazanıldı. Tabii ki de birinci savaştan itibaren bütün savaşlardan birer saldırı paylaşacağım arkadaşlar sizlerle. İlk savaştan kendi saldırımı paylaşacağım. Bu şekilde devam edeceğiz. Bakalım arkadaşlar hemen. Ben ikiye saldırdım buradan. Bu arada 8. sıradayım görmüş olduğunuz üzere. Gözcülük yap. Buradaki köyüm de şöyle bir şey. Zaten bu düzeni paylaştım. Dün hatta kanaldan paylaştım. Çok güzel savunmalar aldı arkadaşlar bu düzen. Kesinlikle tavsiye ederim köy belediyesi 12 arkadaşlarımıza. Yani köyümü görün. Saldırdığım köyü de ona göre kafanızda canlandırın diye gösterdim yani. Ben de çok sağlam değilim ki rakip de öyle.
Şöyle bir hızlandıralım. Zaten ordum basit arkadaşlar. Köy belediyesi 13'te kullandığım dev büyücü cadı ordusu her zaman iş yapıyor. <clears throat> Yeter ki tokmağı içeri gönderebilin diyecektim ki artık kraliçe de içeri gitmesi lazım. Çünkü kraliçe çok satıyor. Hatta geçtiğimiz savaşlarda çok sattı ve tek tek kaldığım olmadı ama üçleyemediğim oldu. Yani bahsettiğim talihsizlikler bunlar arkadaşlar. <clears throat> Buradan harika bir 3 yıldız aldım. Ordu karakter bakımından biraz maliyetli ama kesinlikle iyi sonuç veriyor arkadaşlar. Tavsiye ediliyor. Tek bir cehennemi de çat çat indiriyorlar. 3 yıldızımızı buradan alıyoruz. Rakibin düzeni de kötü değil aslında. <clears throat> Bu arada Köy Belediyesi 9 ve onlara ait yeni savaş düzenleri videosu çekeceğim. Ama Köy Belediyesi 9 ve 10 hesabım olmadığı için düzenleri yapabilirim. Ama saldırı tekrarları konusunda bakalım arkadaşlarımızdan yardımlar isteyeceğiz. Geçiyoruz ikinci savaşa. Bakalım buradan Serhan 4-4'ü fulllemiş. Serhan'dan rakip hiç yıldız alamamış. 2 saldırmış bir de. İzliyoruz Serhan'ın saldırısını. Köy bayağı bir basit gözüküyor. Ama Serhan da gerçekten iyi savaşıyor. Duvarları falan çok geride olmasına rağmen savunmalar o kadar kötü değil arkadaşlar aslında. Böylesi köyü küçümserseniz savaşlarda kesinlikle başınız ağrır yani. Bir tık daha hızlandıralım. Bu arada bu videonun hemen ardından köy incelemeleri ve taktik serisi 14'ün çalışmalarına başlayacağım. Hayırlısı bakalım. Geçen videoda da çok uğraştırdı beni. Çok takılıyorum arkadaşlar. Bir arkadaşımızla takılmazsam bile diğerinde kesin konuşurken bir yerlerde bocalıyorum ve o şekilde paylaşmak için almıyor. Tekrar siliyorum, tekrar kayda geçiyorum. Tebrik ediyorum Serhan, seni de buradan.
Bu arada lig savaşlarında bulunan bütün kardeşlerimizi, arkadaşlarımızı buradan tekrar tebrik ediyorum. Bakalım buradan kimin savaşını paylaşalım. Rüstem'in savaşını paylaşalım buradan da. Köy bayağı sağlam. <clears throat> Pardon. Bir tık daha yükseltelim. Zor mu fullemiş acaba? Bu Rüstem'in saldırdığı düzen de arkadaşlar zaten hepiniz de farkındasınızdır. Çok göze aşina olmuş bir düzendir. Artık rakibin bu düzeni değiştirmesi lazım yani. Artık çok klasikleşmiş bir düzen. Ama eskiden çok tutuyordu yani. İş yapıyordu. Eskide kaldı. <clears throat> Rüstem'i de buradan tebrik ediyorum. Harika bir saldırı yapmış. 6-6'yı fulllemiş. Rahat bir şekilde fulllemiş. Bütün herolar ayakta. Helal olsun. Geçiyoruz bir diğer savaşa. Geçebilirsek tabii ki de bulutlar izin verirse. Hele şükür. <clears throat> Evet, dördüncü savaşta her yer mi fullemiş? Hayır, birkaç yer kalmış. Bakalım buradan kimin savaşını gösterelim. Ferit'in <clears throat> 7. savaştaki bakayım. Evet, Ferit'in 7. savaştaki saldırısını paylaşacağım. Pardon arkadaşlar. Burak'ın saldırısını gösterelim. Buradan da 2-2'ye saldırmış. <clears throat> Bu arada saldırdığı köyde köy belediyesi 12. Gayet de sağlam bir köy. Sadece birkaç topu falan kalmış herhalde. Duvarları kalmış biraz. Onun dışında sağlam bir köy. Süper büyücü PK cadı buz golemi kullanmış saldırısında. Şöyle bir tık hızlandıralım.
<clears throat> Benim kullandığım orduyu kullanan hiç kimse var mı acaba? Şu ana kadar pek rastlamadım da Enes Toprak merak etmiş, kullanmış birkaç saldırısında. Gayet iyi organize etmiş orduyu. Bu yarasalar harika bir şey ya. Yeter ki büyücü kulelerine mukayyet olun. Yarasalar götürüyor zaten işi. <clears throat> Burak bayağı zorlanmışsın bu arada. Süren anca yetmiş sanırım. Kalanda neredeyse hep depolar kalmış. Helal olsun Burak. Başarılarının devamını diliyorum. Geçiyoruz bir diğer savaş arkadaşlar. 31'e 28 biten bir savaş yine. <clears throat> Daha önceki videolarda da bahsetmiştim arkadaşlar. Bu klanda köy belediyesi 12 arkadaşlarımız yer alıyor ve lig savaşlarında köy belediyesi 12 arkadaşlarımız lige katılıyor bu klanda. Bunu da belirtmiş olayım. Sadece eksiklik olduğu için sanırım evet köy belediyesi 11'lerde takviye edilmiş yani. Normal şartlarda tamamen köy belediyesi 12'ler yer alıyor. Evet, buradan kimin saldırısına bakalım. 7 fullenmiş. Aa, ben fullemişim. Ben fullerim. Doğan 9-9'u fullemiş. Bakalım. Doğukan pardon. Pardon kardeşim. Aşağılarda çok mantıklı, şurada durduralım arkadaşlar. Bunu geçtiğimiz lig savaşında da fark ettim. Adamların üstleri, belediyeler genelde merkezde. Ama altlarda belediyeler kıyıda köşede. Yani adam benden %99 alsın ama %100 alamasın kafasında. Klanlar, bu gerçekten iyi bir taktik. Bunu da kesinlikle kullanın. Tekrar söylüyorum. Yani üstlerde belediyenizi merkeze alın. Yani atıyorum 9. sıradaki adam birden 2 yıldız alamasın. Adam belediye, dışarıdaki belediyeni alıyor senin. Daha sonra Kenardan, kıyıdan, köşeden %52 yıldızı tamamlıyor. Tamam. Üstteki birinci sıradaki adam da senin klanındaki 9'un fullüyor. Rahat bir şekilde ve savaşta rahat bir şekilde kazanıyorlar. Bu taktiği kesinlikle sizler de uygulayın arkadaşlar klanlarınızda. Buna biz zaten klanda alt üst diyoruz. Yani altlar üstlere saldırıyor, üstler altlara saldırıyor ve rahat bir şekilde üçlükler gelebiliyor yani. Bunu yapabilirsiniz. İzleyelim bakalım Doğukan'ın saldırısını. Umarım anlattım herhalde ya. <clears throat> Klan kalesini orada iyi bir zehirle gebertiyor. Bu arada klandaki arkadaşlar Okçu Kulesi'nin canı, pardon, Okçu Kraliçenin canı az diye yakınıyorlar. Sanki Okçu Kraliçenin canını azaltmışlar gibi düşünüyorlar. Bilmiyorum sizler nasıl düşünüyorsunuz? Size nasıl geldi bilmiyorum da klandan böyle duyumlar aldım. Yeni gelen güncellemeyle Okçu Kraliçenin canı biraz daha azaltılmış gibisinden bir şeyler söyleniyor. Ben hiç kraliçe yürütmediğim için pek farkında değilim onun. <clears throat> Hızlandıralım bir tık. Helal olsun <clears throat> Doğukan. <clears throat> Güzel bir saldırı. Pardon arkadaşlar. Bu arada bugün İstanbul'da yağmur vardı. Yani böyle şiddetli bir yağmur değil ama normal yağıyordu yani. İnşallah barajlara bir etkisi olur. Yoksa adamlar yağmur bombası falan filan kafayı yiyen insanlar var burada. Ya ne gelirse Allah'tandır. Bunu herkes bir gün anlayacak. Varsa bir sebebi vardır bir hayır yani. Geçiyoruz bir diğer savaş arkadaşlar. Helal olsun Doğukan bu arada. <clears throat> Ferit 2'de kalmış. Burak tekte kalmış. Evet. Bir saldırı eksikliği var burada. Big Boy tekte kalmış. Serhan tekte kalmış. Rüstem işlemiş burada. Kübra Ali 64'te kalmış. Sefa Uskan. Evet, Sefa Uskan'ın saldırısına bakalım. Bu da arkadaşlar Yusuf İslam Uskan, yani klanımızdaki Yusuf Bey'in yan hesabı.
Kendisinin de kanalı var. YouTube kanalı var. Yusuf İslam Uskan. Abone olabilirsiniz, destek olabilirsiniz. Bu aralar biraz ara verdi video çekimlerine ama bomba gibi geleceğim dedi. Göreceğiz. <clears throat> Yusuf da buradan elektro balon saldırısı yapmış. Klan kalesini mi temizlemeye çalıştın orada? Hızlandıralım bakalım. Zaten o Zeppelin'le içindeki balonlar merkezi bitiriyor arkadaşlar rahat bir şekilde. Zeppelin'i seviyorum ya. Saldırılarda, hava saldırılarında yani kesin bir yıldız geliyor zaten ondan. Bir Zeppelin, bir öfke. Helal olsun Sefa. Başarılarının devamını diliyorum kardeşim. Evet, geçiyoruz arkadaşlar son savaşa. Birbirine saldırmış. Ferit'in savaşını izliyoruz. Bunu izlemiştim sanırım. Ferit güzel bir okçu kraliçe yürüyüş yapıyor burada. Bunu gerçekten bu saldırıyı hakkını veriyor yani bu saldırının. <clears throat> Hızlandıralım bir tık. Orada bir savunma bile yoktu. 65 level. Kraliçenin hiç canı bile kalmadı ya. O kadar şifacı var, öfke veriyor. Fazla bir savunması da yoktu orada adamın. Dedikleri doğru sanki. Orada kralı da gebertti. Okçu kraliçesini de almış orada. Vay, helal olsun. Neredeyse adamın belediyesini de alacaktı. <clears throat> Pardon. Başarılarının devamını diliyorum Ferit. Helal olsun. Güzel saldırı. Evet arkadaşlar. Alt kanalımız Osmanlı Ordusu'ndan da aktaracaklarım sizlere bu kadar. Ve geçiyoruz yavru klan <laughs> Zadegan Journal klanına. Orada da iki savaş yaptık ve gayet başarılıydı. Onlardan kısaca bahsetmek istiyorum sizlere. Geçelim bakalım.
Tabi davetimizi kabul ederlerse. <clears throat> Kimse yok gibi sanki. <laughs> Neyse arkadaşlar, sağlık olsun. Mutlaka birileri vardır ama. Bu arada arkadaşlar bu videodan da artık söyleyeceklerim bu kadar. Allah'a emanet olun, hoşça kalın. Bu arada Enes Toprak kardeşimin kanalına da abone olabilirsiniz. Şöyle zaten belki ben, evet kabul ettiler sonunda. Şuradan göstereyim. Enes Toprak <clears throat> George olması lazımdı. Bakayım. Evet. Enes Toprak George arkadaşlar. Kanalına da abone olabilirsiniz. Güzel içerikler paylaşıyor. Abone olup destek olursanız onun kanalına da sevinirim. <clears throat> Hemen buradaki savaşlardan bahsetmek istiyorum sizlere. Bir saat sonra yeni klan savaşımız başlayacak. Şöyle hemen savaş günlüğünü göstermek istiyorum. Evet. 6 level bir klanı çat devirdik. 6 level bir klanı çat devirdik. <laughs> Gayet iyi ilerliyoruz. Çok çabuk yükseleceğimizi umut ediyorum. Zaten bu savaş sonrası klan 2 olacak. 3, 4, 5 çat çat. Bir an önce klanın 10 seviye olmasını istiyorum arkadaşlar. Bu videodan aktaracaklarım bu kadar. Emeği geçen savaşlarda emeği geçen bütün kardeşlerime, arkadaşlarıma tebrik ediyorum buradan. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.